Hakemin ilk düdüğüyle maç başlıyor. Keyifli seyirler diliyoruz. Gökdeniz'den pas. Bir kez daha aldı Gökdeniz. Geriye Taylan. Gökdeniz kaçtı. Taylan kaleye baktı. Taylan vurdu. Kaleci başarılı Burak. Uzak mesafe. Taylan Antalyalı. Burak kornere çeliyor. Çok sert ve düzgün bir şut. Taylan'dan. Harika döndü Halil ceza sahasında şimdi. Halil çevirdi ortaya Ayeti. Bir kez daha Halil. Top çıkmadı. Yükseltti içeriye. Seken top Sorescu. Sorescu direkten döndü. İkinci hamle. Okereke savunma. Dejan Sorescu. Kalabalık arasında yine yaptı yapacağını. Direğe takıldı. Taylan baktı yine kaleye. Taylan vurdu. Bu kez savunmadan dönüyor. Bruno Viana'dan. Musa Muhammed kaptırmadı. Musa Muhammed'den pas şimdi Okita, soldan destek var. Okita baktı kaleye. Okita ayak içi dışarıya. Jonathan Okita uzak köşeyi düşündü. Top dışarı gidiyor. Sorescu'dan Kozłowski. Kozłowski geçti rakibini, son çizgi. Kozłowski çevirdi ortaya. Maxim'in vuruşu kalecide kalıyor. Top yükseklik kazandı. Arda sekti. Seferi şimdi ondan pas. Araya girdi Bruno. Riskli pas Bruno'dan. Kaleye doğru gitti top dışarıya. Bruno Viana. Sokratis Dioudis'le anlaşamadılar. Orta geldi. Arka tarafa doğru kafa vuruşu. Kalecide kalıyor. Savunmadan geldi Ayeti. Kontrol ediyor. Kaleci Dioudis. Alexandru Maxim yaptı şimdi ortayı. Kafa vuruşu dışarı gidiyor. Kasper Kozłowski. Kozłowski topla hareketlendi. Kozłowski iyi noktaya da pas. Atak gelişiyor şimdi Okereke. Okereke dışarıya. David Okereke. Golü arayan isimdi. Maxim ortayı yaptı. Kafa vuruşu kaleci, ikinci hamle. Diogo dokundu yine. Gole çok yaklaşıyor Gaziantep. Diogo. Maxim'in ortası. Kafa vuruşu. Gole yaklaşıyor. Önce Arda. Sonra Halil.
Puşkaş indirdi şimdi. Razao yerden vurdu. Kalecide kalıyor top. Sorescu ceza sahasına gönderdi. Kafayla çevrilen top Lungoi. Bu da bir önceki pozisyon. Top kaybı geldi. Karşı atak şimdi sol kanada pas. Dimitrov. Bodrum geliyor. Dimitrov. Açıyı düzeltti. Ortayı yaptı Dimitrov. Kafa vuruşu dışarı gitti top. Sipay Bodrum gole yaklaşıyor. 90+2'nin ilk saniyeleri. Freddy kaptı topu. Pası hatalı. Ogün kesti Ogün. Ogün attı çalımı. İkinci çalımı düşündü. Ayeti girdi araya. Bir hamle daha geldi Ayeti'den. Şimdi Arda bıraktı. Badu Ndiaye. Badu Ndiaye köşeden çıkardı Diogo. Son anlarda gole yaklaşıyor Gaziantep. Ve maç bitiyor değerli seyirciler. Trendyol Süper Lig'in 20. haftasında maçın skoru Gaziantep 0, Sipay Bodrum 0.